Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en kolay ve en lezzetli şekilde fasulye konservesi nasıl yapılır? Bunun videosunu hazırladım. Tüm detaylarıyla anlatmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Şimdi hemen nasıl yapıyorum tarifin detaylarına geçelim. Tarifimde kullanmak için 1,5 kilo taze fasulye kullanacağım. Sizler miktarı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Zaten kavanoz ölçüsü vereceğim. Öncelikle baş kısımlarını ayıkladıktan sonra 2'ye veya 3'e olacak şekilde fasulyelerimizi kıralım ve güzelce yıkayıp tamamen suyunu süzdürelim. Ben elimle böldüm. Sizler dilerseniz bıçakla da bölebilirsiniz tabii ki. Fasulyelerimi güzelce yıkadıktan sonra süzgece aldım ve suyunu tamamen süzmesini bekliyorum. Ben de diğer tarafta içine koyacak olduğum domateslerimi hazırlamaya geçiyorum. Yaklaşık 1 kiloya yakın domates kullanacağım. Domateslerin kabuklarını soyuyorum ve küp küp olacak şekilde doğruyorum. Böyle sonradan domates koymanıza gerek kalmayacak. Hemen içinde domatesiyle fasulyesiyle kışın harika bir taze fasulye yemeği yapacaksınız. Domateslerimin hepsini doğruyorum. Fasulyem de hazır. Şimdi birleştirme kısmına artık geçebiliriz. Bu yöntem inanın çok pratik. Pişirme kavurma derdi yok. Sadece bir sefer tencerede suda kaynatacağız ve sonrasında harika bir konservemiz olacak. Evet, fasulyem de hazır. Domatesimi de doğradım ve artık kavanozlama işlemine geçebiliriz. Ben 600 milimlik cam kavanoz kullandım. Sizler dilerseniz büyük kavanozda kullanabilirsiniz. Ben buna göre ölçü vereceğim arkadaşlar. Öncelikle kavanozlarımızın dibine ikişer üçer yemek kaşığı kadar doğramış olduğumuz domateslerden koyalım. Bu şekilde altına ve üzerine bolca domates koyacağız. Orta kısmına da taze fasulyemizden ekleyeceğiz. Domateslerin üzerine doğramış olduğumuz yeşil fasulyelerimizi dolduralım. Ara ara elinizle bastırın ki aralarda boşluk oluşmasın. Şu an taze fasulyenin tam zamanı iken bu tarifi bolca yapıp koymanızı tavsiye ediyorum. Kışın elinizin altında kurtarıcı harika bir tarif olacak. İster etli bir şekilde hazırlayın, ister kıymalı, ister sade bu şekilde hazırlayın. Hepsiyle de gayet güzel olacak. İnanılmaz güzel bir tarif. Yapımı da gördüğünüz gibi çok pratik. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, kavanozlarımın hepsini bu şekilde bastırarak doldurdum. Şimdi üzerlerine kalan domateslerimi yine tamamlıyorum. Çok az bir boşluk bırakmıştım fasulyeleri korken, şöyle iki parmak genişliğinde. Onunla da domatesle tamamlıyorum.
Eğer sizler 1 litrelik cam kavanoza koyacaksanız daha fazla fasulye alacaktır. Ben bu şekilde hazırlamak istedim. İki tanesini açtığım zaman bir akşam yemeğini telafi ediyor. Sizler kişi sayısına göre dediğim gibi büyük kavanozda da hazırlayabilirsiniz. Şimdi her bir 600 milimlik cam kavanozun üzerine 1 çay kaşığı dolusu kaya tuzu ekliyoruz. Mutlaka kaya tuzu ekleyin arkadaşlar. Billur tuz kullanmayın. Sonrasında yemeğinize bakarsınız. Eğer tuzu iyiyse tuz atmayın ama tuz takviyesini yemek pişerken mutlaka kontrol edin. Azsa eklersiniz. Şimdi üzerini içme suyuyla tamamlıyoruz. Soğuk su kullandım arkadaşlar. Çeşmeden değil de içme suyu kullanırsanız daha güzel sonuç alırsınız. Tamamen üzerini kapatacak şekilde suyla tamamlayalım. Hatta bir kaşıkla ya da bir bıçakla kavanozun içerisine daldırıp böyle aralarındaki boşlukları da kapanmasını sağlayabilirsiniz. Yani tamamen suyla kaplı olması gerekiyor. Evet, şimdi hiç kullanılmamış yeni bir kapakla mutlaka kapatıyoruz. İki geri bir ileri olacak şekilde kavanozlarımızı sıkı bir şekilde kapatalım. Kullanacağınız kapaklar mutlaka yeni kapak olsun arkadaşlar. Kullanmadan önce de kaynar suda şöyle bir 5 dakika kaynatın. Sonrasında kurulayıp sıkı bir şekilde kavanozlarımızı kapatalım. Eğer kapaklarınız eski ise kapaklar atabilir arkadaşlar ve içindeki malzemeler ziyan olur. Böyle olmasını hiç istemem. Lütfen verdiğim püf noktalarına dikkat etmeye özen gösterelim. Evet, şimdi artık tencereye koyup kaynatma zamanı. Oldukça geniş bir tencerem var. Devamlı ben şişe kaynatmakta kullanıyorum bunu. Ben bütün şişelerimin hepsini koydum. Eğer sizlerin tenceresi küçükse iki seferde de bu işlemi yapabilirsiniz. Kapakları üste gelecek şekilde tencereye yerleştirdikten sonra yine oda sıcaklığındaki suyu tencereme boşaltıyorum. Böyle şişeyi tamamen kapatacak şekilde değil, yaklaşık şöyle 2-3 parmak aşağıda kalacak şekilde suyla tamamladım. Ve ocağın üzerine aldım. Şimdi kaynamasını bekliyorum. Kaynamaya başladıktan sonra süre tutacağız ve 45 dakika boyunca şişelerimizi kaynatacağız. Evet, gördüğünüz gibi suyumuz kaynamaya başladı. Şimdi süre tutuyorum ve 45 dakika boyunca şişelerimi bu suda kaynatacağım. 15-20 dakika sonra fasulyelerin rengi böyle hafif sararmaya başlıyor. Böyle kavrulmuş fasulye rengini alıyor. Gördüğünüz gibi sararmaya başladı ve dediğim gibi 45 dakika boyunca bu suda kaynatacağım.
Evet, şişelerimiz kaynamaya devam ediyor. Birazdan ocağın altını kapatacağım ve bu sıcak suyun içerisinde de bir yarım saat kadar bekleteceğim. Ocağın altını kapattıktan sonra. Yarım saat sonra ocaktan aldım ve bir bez yardımıyla şişelerimi tekrar ağzını şöyle hafif sıkıyorum. Oldu gibi gevşeme falan olmasın diye. Sonrasında temiz bir bezin üzerine ters çevireceğim ve bir gün boyunca hiç dokunmadan bu şekilde bekleteceğim. Bu sayede şişelerimiz vakumlanacak ve 2 yıl bile bu şekilde fasulyelerinizi muhafaza edebileceksiniz. Açtıktan sonra nasıl pişireceksiniz ondan da biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle tencerenize bir tane kuru soğanı koyup kavurun arkadaşlar. Dilerseniz kıyma ve et de koyabilirsiniz tabii ki. Çok az bir şey salça koyup yine onunla kavurun ve kavanozları açıp içerisine boşaltın. Ve şöyle birkaç dakika daha kavurun fasulyeyi. Dilerseniz çok az daha su takviyesi yapabilirsiniz veya bu içerisindeki su bile yetecektir arkadaşlar. Sonrasında yeteri kadar fasulyeler piştikten sonra afiyetle tüketebilirsiniz. İster etli ister sade olarak nefis bir yeşil fasulye yemiş olacaksınız. Evet, bu arada şişelerimin üzerine kapattım ve bir gece bu şekilde bekleteceğim. Bir gecenin ardından sabah çekimlerime devam ediyorum. Yani gündüz hazırladım ben bunu. Ertesi gün aynı saatte açtım üzerine ve hemen kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi kapaklar içe doğru hafif çökmüş. Bu tuttuğuna işaret arkadaşlar. Oldu ki kapaklar böyle şişti, bombe gibi oldu. Bunu buzdolabına koyun. Birkaç gün içinde açıp tüketebilirsiniz. Ama bu şekilde kapaklar içe doğru çökmüşse bu tutmuş demektir arkadaşlar. Dilediğiniz bir yerde gönül rahatlığıyla saklayabilirsiniz. Yani güneş görmeyen bir yer olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer direkt güneş alan bir yer olursa kapaklar tutsa bile sonrasında atabilir. O yüzden bir dolapta veya bir kileriniz varsa orada muhafaza edebilirsiniz. Bütün kapakların hepsini tek tek kontrol edelim arkadaşlar. Mutlaka içe doğru dönük olması gerekiyor. Sonrasında dilediğiniz yerde muhafaza edebilirsiniz. Evet, sizlere nasıl pişirdiğini de anlattım. Eğer yine aklınıza takılan sorular varsa onları bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Evet, sizlere hemen son halinde şöyle gösterdikten sonra artık videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Rengi, lezzeti muhteşem bir konserve hazırladık. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum.
Bunun gibi daha birçok kış hazırlığı, turşu tarifi ve birbirinden güzel yemek tariflerini kanalımda bulabilirsiniz. Kanalıma göz atmayı unutmayın lütfen. Eğer videomu beğendiyseniz ve faydalı buluyorsanız beğeni tuşuna basmayı, paylaşmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bunun gibi daha birçok kış hazırlığı tarifini videonun sonuna ekleyeceğim. Onlara da göz atmayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.